Arkadaşlar ardışık sayıların toplamı bulunurken bizim bazı formüllerimiz var. Bu formüllerimizi kullanmaya çalışacağız. Bu formülleri kullanamadığımız yerde de başka tekniklere başvuracağız. Bakıyoruz 1, 2, 3 diye n'e kadar giden sayıların, yani normal ardışık sayıların aralarında bir fark olan ardışık sayıların formülü n'e kadar gidiyorsa n çarpı n artı 1 bölü 2. Diğer bir formülümüz 2, 4, 6, yani 2'den başlayarak 2n'e kadar gitmiş çift sayıların formülü de buradan n'i buluyoruz. N çarpı n artı 1 toplamları. 1, 3, 5 diyerek birden başlayarak tek sayılar 2n eksi 1'e kadar gitmiş. Bunların toplamı da şuradan n'i bularak n kare diyoruz. Bakalım bunların uygulaması nasıl oluyor. Bakıyoruz. İlk sorumuzda 1, 2, 3, 4, 9'a kadar gitmiş. Hangisi? İlk formülümüz. İlk formülümüze bakıyoruz. N çarpı n artı 1 bölü 2. N'imiz ne? N'imiz 9. Formülü yazalım hemen. N çarpı n artı 1 bölü 2. N'imiz 9. 9 çarpı 9 artı 1 10 bölü 2. Ne yaparız buradan da? 2 ile 10 sadeleşti. 5. Aşağıda 1 kaldı. 9 kere 5 45. Cevabımız 45'miş deriz. Hemen direkt formülü yerine koyarak. Diğerine bakalım. 2, 4, 6. 60'a kadar gitmiş. Toplamlarını istiyor bizden. Bakın 2'den başlaması şart. Formülümüzü uygulamak için şu formülü uyguluyoruz. N çarpı n artı 1 bölü 2. Şimdi bakıyoruz buradaki farklılık 2n. 2n'e kadar gidecek. Buradaki 2n 60. 2n eşittir 60 ise n eşittir buradan 30 çıkar. N eşittir 30 ise n çarpı n artı 1 formülünü uyguluyoruz. N 30 ise 30 çarpı 31 kaç yapar buradan da? 930. Bunun cevabı da 930'muş diyoruz. Diğer bir sorumuz 1, 3, 5, 31'e kadar gitmiş. Bakıyoruz hemen hangi formül? Şu formülü uyguluyoruz. Birden başlayan tek sayılar 2n eksi 1'e kadar gitmiş n kare. Yalnız şurası 2n eksi 1 olacak. 2n eksi 1 eşittir 31 ise attık karşı tarafa 2n eşittir 32. Buradan n eşittir 16 çıkıyor. N eşittir 16 ise n kareydi formülümüz. 16'nın karesi 256. Bunun formülü de, bunun toplamı da buymuş. Şimdi bakın bir de dikkat ederseniz burada ilk terim 1. N'in yerine 1 koyarsak 1. Şundan 2, 3, 4. N'in yerine kaç koyarsak. Diğerine bakalım. Ardışık çiftlerde n'in yerine 2 koyarsak, 1 koyarsak bakın 2n formülümüz 2n diye şunun. Farklı bir kalemle göstereyim.
Şunun formülü 2n'di ya. <clears throat> N'in yerine 1 koyarsak 2, 2 koyarsak 4, 3 koyarsak 6, 30 koyarsak 60. Aynı şekilde şunda da aynısı. 2n eksi 1. Şunun formülü de 2n eksi 1'di. N'in yerine 1 koyarsak 1 kere 2 2 eksi 1 1. N'in yerine 2 koyarsak 2 kere 2 4 eksi 1 3. N'in yerine 3 koyarsak 3 kere 2 6 eksi 1 5. N'in yerine 16 koyarsak bakın 16 bulduk ya. 16 çarpı 2 32 eksi 1 31 son terimde. Yani biz bunu <clears throat> AYT'de göreceğimiz diziler seriler konusunda da işleyeceğiz. Yani n 1 ise 1, 2 ise 2, 3 ise 3, n 1 ise 2, 2 ise 4, 3 ise 6 gibi biz ortak formül. Şunlara dizinin ve serinin ortak formülünü diyeceğiz. Devam edelim bakalım bir. Diğer bir sorumuz 12'den başlamış. 12, 13, 14 diyerek 30'a kadar gitmiş. Aralarında bir fark var. Yani neye benziyor aslında? Şu ilk formüle benziyor ama ilk formülü kullanabilmemiz için birden başlaması lazımdı. Birden başlamış, 12'den başlamış. Bunu da şu şekilde kullanabiliriz. Biz en başında birden başlıyormuş gibi düşünürsek 1 artı 2 artı nokta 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 11'e kadar gitse artı desek, bakın birden başlayıp 30'a kadar gitmiş diyebilir miyiz? Biz birden başlayıp 30'a kadar gittiğini düşünüp tamamından şu istenmeyen kısmı çıkarırsak bize istenilen kısım kalacak. Tamamını formülü neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2. Bakıyoruz. 30 çarpı 31 bölü 2. Oldu mu burası? Tamamı. Eksi istenmeyen kısım 1'den 11'e kadar. 11 çarpı 12 bölü 2. Bize istenen kısım kalır. Ne yapalım, bunları sadeleştirelim. 1 2'ye böldük. 15. 15 çarpı 30 31. 31 çarpı 15. Şurada yazalım. 5 kere 1 5. 5 kere 3 15. 5 kere 3 15. 31. Topladık. 5 6 465. 465 eksi. Şunları sadeleştirelim. 1'e 6 66. Kaç kaldı buradan da? 465'ten 66 çıkardık. 399. Şu toplamımızın, bize sorulan toplamın cevabı 399'muş. Diğer bir soruya geçelim. Benziyor. 12, 14, 16 çiftler gitmiş bu sefer. Yine 30'a kadar. Ama buradaki fark ne?
Burada aralarında bir fark ama burada aralarında iki fark olan çift sayılar toplamları. Bakıyoruz bunda da eksik olan ne? Şu formüle göre. Bu formüle göre eksik olan 2, 4, 6, 8, 10. Bak hepsini yazabildik de. Biz tamamını buluyoruz. Tamamından istenmeyen kısmı çıkarıyoruz. İstenilen kısım kalıyor. Tamamı nedir? 30'a kadar giderse 2n'e kadar gidecek. Yani 30 2n. 2n eşittir 30 sa n eşittir buradan 15 çıkar. Ve de formülümüz n çarpı n artı 1. Yani 15 çarpı 16. Tamam. Eksi. Şurası da bir şey. Yani aynı formülü kullanacağız. 2, 4, 6 diye gidecek. Burası da 2n'imiz 10 sa n eşittir 5 çıkar buradan da. 5 çarpı 6 olacak burası da. 15 çarpı 16, 15 çarpı 15 225, bir 15 daha 240 eksi 5 çarpı 6 30, çıkarttığımız zaman 210. Bunun da cevabı 210'muş diyoruz. Arkadaşlar sıradaki sorumuzda yine bir toplam sorusu. 1 artı 7 artı 13 artı 19 artı nokta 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 61'e kadar toplamın sonucu kaçtır? Bir bakıyoruz bunlar nasıl? Aralarındaki fark kaç? 1 7'ye kadar 6 fark. 13'e kadar 6 fark, 6 fark. Demek ki 6 fark olarak gidiyor bu. Demek ki bu da bir ardışık seri. Ardışık serilerin toplamında az önceki formüllerimiz vardı. Bu az önceki formüllerimizde neler vardı? Arada bir fark varsa veya çiftse veya tekse kullanabiliyorduk. Burada 6 fark var. Birden başlamış. Burada ne yapacağız? Az önceki formüllerimizi kullanamıyoruz. Demek ki yeni bir formül, yeni bir yöntem geliştireceğiz. Şimdi bu soru bir kenarda dursun. Size şu şekilde basit bir şey göstereceğim. Bir formül üreteceğiz. Diyelim ki daha basiti. Böyle bu kadar uzun olmasın da. 2 artı 5 artı 8. Bunun toplamını bulunuz. Bunu zaten direkt toplayabiliriz. 2, 5 daha 7, 8 daha 15. Bunun cevabı diyoruz. Ama böyle uzun uzun uğraşmaktansa biz şöyle bir şey yapabilirdik. Terim sayısı çarpı ortanca. Terim sayısı kaç? Bu tabi aradaki fark 3 olan bir ardışık. Belli bir kurala göre gidiyor. Aradaki fark da 3. Terim sayısı 3 çarpı ortanca, ortadaki de 5. İkisini çarptığımız zaman direkt bize 15'i veriyor. Yani uzun uzun toplamaya da gerek yok. O zaman bir formül oluşturacağız. Toplam eşittir Terim sayısı çarpı ortanca. Terim sayısı. Burada biz terim sayısını nasıl bulacağız? Ayrıyetten ortancayı nasıl bulacağız? 1'den 61'e kadar 6'şer 6'şer artmış. Kaç tane terim var? Ortancası hangisi? Nerede? Bayağı bir ilerlerde bir yerde, yani 30'larda bir yerde herhalde ortancası da. Buna gelmeden önce terim sayısının formülü toplam dedik eşittir. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı tamamına artı 1 diyoruz. Terim sayısı bu olacak. Çarpı ortancaya da biraz sonra gelelim. Terim sayısını buradan bir şu örnek için bulmaya çalışalım. Son terim 8. Şundan bahsediyoruz. Eksi ilk terim 2 bölü artış miktarı 3'er 3'er artmış. 3 artı 1. Ne oldu buradan? 8 eksi 2 6 bölü 3 2 artı 1 3. Bak terim sayısını bulduk mu? Şurada da yazmıştık zaten. Terim sayısı da 3. Devam edelim. Bir de ortancanın formülü neymiş? Ortancaya bakalım. Ortanca da son terim eksi ilk terim bölü 2. Tamamen baştakiyle sondakinin, özür diliyorum, artı olacak burası. Son terim artı ilk terim bölü 2. Baştakiyle sondakinin aritmetik ortalamasını alıyoruz. Nedir bu da? Son terim 8 artı ilk terim 2 bölü 2. Ne oluyor buradan da? 8 artı 2 10 bölü 2 5. Bu da 5 çıkıyor. Bakın geldik mi? Tam ortancanın da ne olduğuna. İkisini çarparsak sonucumuz 15 yapıyor. Aynı şu formülü. Formülümüz bu artık. Bu formülü sorumuzda uygulayacağız. Toplam. Formülü kısaca tekrar edelim. Formülü yazmakta fayda var. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 çarpı ortanca son terim artı ilk terim bölü 2. Devam ediyoruz. Son terim 61 eksi ilk terim 1 bölü artış miktarımız 6'şer 6'şer artmış 6 artı 1 çarpı son terim 61 artı ilk terim 1 bölü 2 aritmetik ortalamasını aldık. Devam ediyoruz. 61 eksi 1 60 bölü 6 10 bir daha 11 çarpı 61 artı 1 62 bölü 2 31. Buradan da ne çıkar? 11 çarpı 31 11 çarpı 341. Bunun sonucu eşittir 341'dir diyoruz.